Ve o tartışmanın odağındaki ülke Afganistan'daki son duruma bakalım şimdi. Yaşananların özeti tam da bu aslında. Büyük bir insanlık dramı var Afganistan'da. On binlerce kişi ülkeden kaçabilmek için yaklaşık bir haftadır Kabil Havalimanı'nda bekliyor. Ve o bekleyişin içinden her gün çok acı kareler, çok acı öyküler çıkıyor. Bir bebeğin tel örgüler üzerinden Amerikan askerlerine verildiği kare dün güne damga vurmuştu. O bebekten iyi haber geldi bugün. Ama acı haberler var yine noktadan. Acının öznesi ise ne yazık ki yine masumlar. Bir çocuğun babasının kucağında can verdiği bu kare, orada yaşanan insanlık dramının aslında ne kadar büyük olduğunun en net kanıtı.
Acı da çok büyük yaşanan insanlık dramı da. Afganistan'ı terk etmek isteyenlerin akın ettiği Kabil Havalimanı'nda ölüm kol geziyor. Afganistan'da Taliban'ın yönetimi ele geçirmesinin ardından büyük bir göç dalgası başladı. Tahliyelerin en önemli adresi ise Kabil Uluslararası Havalimanı. On binlerce kişi kalkan uçaklara binebilmek için bir haftadır çaresizce bekliyor. İşte bu adam ve ailesi günler sonra da olsa aprona ulaşmayı başardı. Adamın kucağında küçük çocuğu vardı ve çok hastaydı. Minik bedeni daha fazla dayanamadı. Uçağa ulaşamadan babasının kollarında hayata gözlerini yumdu. Evladına son kez sarılıp öpen babanın yaşadığı acıysa tarifsizdi. Bu görüntüde yaşanan dramın en önemli kanıtlarından biriydi. Bir anne bebeğini Amerikan askerlerine böyle vermişti. İşte o bebeğin akıbetini Amerikan Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby açıkladı. Hasta olan bebeğin tedavi edildikten sonra ailesine teslim edildiği ortaya çıktı. Havalimanındaki Türk askeri ve polis özel harekat timleri tahliyelerin hızlanması için canla başla çalışıyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg çabalarından dolayı Türkiye'ye teşekkür etti. 160 Türk'ü taşıyan uçak da Türkiye'ye ulaştı. Kardeş ülke Azerbaycan askerleri de tıpkı Türk askerleri gibi havalimanında yaşam mücadelesi veren bebeklerin ve çocukların imdadına koşuyor. Ülke genelinde yaşanan kaos da sürüyor. Taliban militanları Mezar-ı Şerif kentindeki futbol sahasını ateşe verdi. Afganistan'da yönetim değişikliğinden en çok etkilenenlerse kadınlar. Ülkenin dört bir yanından kadın kaçırma ve cinayet haberleri geliyor. Son olarak Taliban militanlarının bir kadını yakarak öldürmesi dünyayı dehşete düşürdü.
Afganistan bayrağı taşıyanlar da Taliban militanlarının hedefinde. Bir kamyonetteki bayrağı gören militanlar aracı durdurup sürücüsünü gözaltına aldı. Bayrak bulunduran yüzlerce kişinin aynı kaderi paylaştığı gelen haberler arasında. Gözaltına alınanların akıbeti hakkında ise henüz bir bilgi yok.